Telden kanaldan herkese merhaba. Bugün sizlere agar nokta i o oyununda e, skin değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için e, nickinize bazı şeyler yazmanız gerekiyor. Mesela başlayalım arkadaşlar. Mesela nickinize Türkiye yazınca size Türk bayrağı gelecektir gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bakalım, başka bir şey yazalım. Mesela ne yazalım? Mesela ben Wojak kullanıyorum. Hemen Wojak yazalım. Farklı farklı görünümleri var arkadaşlar. Wojak yazdık. Bölge seçtik. Gördüğünüz gibi farklı bir görünüm. Başka bir skin'e bakalım. Ne var ne var ne var. Doge de çok güzel arkadaşlar. Ona da bakalım. Hani bu nickinize bunları yazınca arkadaşlar logo ekliyorsunuz. Bölge seçelim. Gördüğünüz gibi. Bir önceki oyun videomuzda Agar nokta i o'nun nasıl oynandığını anlatmıştık. Bu, bu videomuzda da e, logo değiştirmeyi gösterdim arkadaşlar. Soru ya da sorunlarınızı videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben size e, bu kodları videonun açıklama kısmında vereceğim zaten. Aralarında güzel şeyler var cidden. E, başka söyleyeceğim bir şey yok. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.